Gazeteci Levent Gültekin katıldığı T V programında, muhalefetin iktidar partisinin politikaları karşısında etkisiz kalmasını eleştirdi. Artı T V'de Haber Aktüel programında, gazeteci Hayko Bağdat ile birlikte Duygu Bozkurt'un sorularını yanıtlayan Levent Gültekin, muhalefeti sert sözlerle eleştirdi.
Muhalefet açısından aslında çok şey söylerim de e, çok doluyum çünkü muhalefete. Söylenecek o kadar çok şey var ki. E, muhalefet kumda oynuyor, öyle diyorum ben artık. Kumda oynamak vardı. Çocuklar evcilik oynarlar kumda. Şu anda bildiğiniz kumda oynuyorlar. Ne siyaset üretebiliyorlar, ne gidişatı durduracak bir ciddiyetle hareket ediyorlar. Ben şunu demiyorum, bir anda böyle Herkül gibi ortaya çıksınlar, her şeyi düzeltsinler, bundan bahsetmiyorum. Sahici bir siyasetten bahsediyorum. Gidişatı durduracak bir tavırdan, bir politikadan bahsediyorum. En azından durumun vahametini kavradıklarını gösteren bir ciddiyetten bahsediyorum. Sağda solda dans etmek, göbek atmak, düğünlerde boy göstermek, kakkara kikiri yapmak, bunlar şaklabanlık, bu tür böyle hani aa umut dağıtıyor. Umut dağıtmak ile sahtekarlık yapmak arasında büyük, çok ince bir çizgi var. Umutlu olalım, umudumuzu kırmayalım diye toplumla böyle kakkara kikiri, şen şakrak geliyoruz, biz kazanacağız gibi slogan atmakla ciddi durumun vahametini kavramak, ona göre o birlikteliği sağlamak, ona göre toplumun içerisindeki bu isyan duygusunu harekete dönüştürmek, harekete çevirmek ve bu toplumun e, bu toplumu mevcut hukuk tanımayan iktidarın karşısına dikecek bir birlikteliğe, bir cesarete, bir kararlılığa, bir yeni siyasete ihtiyaç var. Muhalefet tehdit ediliyor, sesi çıkmıyor. Tezkerelerle dokunulmazlığının kaldırılacağını, hapse atılacağını söylüyor, sesi çıkmıyor. Sokağa çıkamazsınız deniliyor. Sesi çıkmıyordan kastım şu: çıkmak grup toplantısında üç tane meydan okuyucu cümle etmek değildir. Cesaret, bazen çok yanlış anlıyoruz. Cesaret mevcut iktidara meydan okumak değildir bazen. Bazen cesaret azla, az, asla konuşamayacağın, asla yan yana gelemeyeceğin insanla yan yana gelebilmeyi göstermektir cesaret. Cesaret, ideolojik olarak, kimlik olarak, inanç olarak mesafeli olduğun insanlarla ülken için bir araya gelebilmektir. Şu anda mevcut iktidara herkes meydan okuyor. Sedat Peker de okuyor, on sekiz yaşındaki genç de okuyor. Tayyip Erdoğan'a ağdalı cümleler etmek cesur olmak değildir. Tekrar söylüyorum. Bugünkü mevcut muhalefetin cesaretinin ölçüsü aldıkları riskle, attıkları adımlarla, o demokrasi birlikteliğini kurmak için gösterdikleri fedakarlıkla ölçülür. Bu yapılmıyor. Biz sadece grup toplantılarında kınayan, tweet atan ve ortada bir muhalefet var mı emin değilim.